Evet, günün karesinde Ankaragücü tesislerindeyiz. Sayın seyirciler, Spor Artı olarak Ankaragücü'nü ziyaret ettik ve Ankaragücü gerçekten çok zor bir dönem geçirmesine rağmen, son iki sezonu çok kötü geçmesine rağmen ayakta durmayı başaran 100 yıllık bir çınar ve altyapı tesislerini de gördükten sonra bu çınarın yıkılmayacağını gözlerimle gördüm ve bu güzel fotoğrafı çektirdik oradaki hocalarımızla. Cengiz Paça hocamızla formayı tutuyoruz. Arkada altyapı sorumlusu Sadık İşcanoğlu'nu görüyoruz. Hemen benim arkamda kaleci antrenörü, çok başarılı bir isim, Ankaragücü'nün gelmiş geçmiş en önemli kalecilerinden biri Gürsel Aydın ve diğer yanda da Kürşat kardeşimiz. Ayrıca aşçımız yine karede. Böyle güzel bir fotoğrafı sizinle paylaşmak istedik. Çünkü Ankaragücü Diriliş adı altında bir hareket başlattı ve bu diriliş hareketine biz de destek veriyoruz. Gerçekten Türkiye'nin en köklü kulüplerinden birine bu durumda olmak hiç yakışmıyor. Ama şunu söylemeliyim, mükemmel bir altyapı takımı var. Her yaş grubunda çok iyi futbolcuları var Ankaragücü'nün. Zaten geçen sene izledik PTT 1. Lig'de ayakta durdular, kolay teslim olmadılar ve şimdi de Hayati Soydaş yönetiminde tekrar PTT 1. Lig'e dönmenin hesaplarını yapıyorlar. Yürekten başarılar diliyoruz. Ankaragücü'ne ve Diriliş Hareketi'ne de destek verebilirsiniz. Twitter'dan tweetlerinizi paylaşabilirsiniz. Bu bilgiyi de sizinle paylaşalım ve artık Cristiano Ronaldo'ya geçelim. Cristiano Ronaldo.